Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox Squid Game oynayacağız ve bu aralar çok oynandığı için yani şimdi bak arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi, videoya çok istendiği için dedim diyecektim şimdi ama arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben ne diyecektim oğlum? Unuttum. Ee, işte neydi ya? Niye bunu test? İşte ben diyecektim ama be, ben de yorum yazılmıyor ki. Bana yorum yazılmıyor, like atılmıyor. Benim shortslardan da izleyenme falan oluyor, tamam. Arkadaşlar sürekli böyle oluyor. Ben niye bak demin bakıyorum? Neyse ya, bizim koşma tuşu yine yok. Ha. Zaten bu kilitler ne diyor? Arkadaşlar bakın Roblox'ta şöyle bir şey var. Türkseniz ne oluyor biliyor musun? Bak Türkseniz bak adam adam mesela ben mesela ben İngilizce bir şey yazdım. Bak mesela what is this yazdım. Ne diyorsun demek işte bu what is this. Şurada bakın buraya gireyim. Bak şurada burada Türkçe olarak görünüyor. Bak hatta diyor zaten Roblox sohbeti desteklenen dilleri otomatik olarak çevirir. Türkçe'ye çeviriyor yani. Ama bizim koşma tuşu gelmiş. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz en son ölmüştük. Şey oyununda. Ne oyunuydu lan o? O şey oyunu ya. İşte kırmızılar mavi duruyor ya. O oyunda en son ölmüştük. Çok istendi. <laughs> Kendim istedim tabii ki de. Aslında ben aslında şey çekecektim. Şey çekecektim. Bir brain rot çal çekecektim de çekesim yok. Arkadaşlar şu anda çok osurasım var, pardon. Ama yol olduğum için osuramıyorum. Arkadaşlar gördüyseniz bir de e, şarjlı oynarım. Demin P U B G oynadım. P U B G videosu gelir mi? Gelir belki. V S videosu gelir ama yabancılarla. Başka birileriyle. Bir WoW haritasına gireriz. Arkadaşlar bir de bilmiyorsanız bir şey daha söyleyeceğim. Bakın. Bakın ben param aslında muhafız olabiliyorum ama olmayacağım. Niye olayım çünkü. Yani niye oğlum bak koşma tuşu yok, çıldıracağım ha. Geldi. Katılımcıları. Bir dakika bir dakika. Ekranlar. Oh, pardon arkadaşlar. Ses geldiyse ben bir yüzümü açayım ya.
Arkadaşlar bu arada böyle olabilir çünkü ben böyle oynadım ki telefonda. Bakın jiroskop kullanıyorum. Arkadaşlar ben jiroskop kullanamıyorum ya. Ne diyor lan bu Placemaker? Ne yazıyorsun koçum? Tamam çekin. Bir şey yazıyor da ben diyor bir şey diyor. Arkadaşlar ben hiç Glassmaker olmadım. Üçüncü oyun. Hmm. Altı oyun var. Altı oyun var. Üçüncü oyun ip atlama oynayacağız. Bir de fotoğrafımızı falan çektireceğiz. Ben niye ayakta oynuyorum ya? Ben buraya tabure getirdim ama. Çekeceğim diye. Aslında balkonda çekerdim de. Balkonda oynuyorum P U B G. Arkadaşlar bir de Minecraft videosu da attım. Saatte ama. Gizli çıktığımızı çıktım. Onu da izleyebilirsiniz. Gidip kanalımdan en son attığım video. Arkadaşlar bu aralar düzenli video atacağım ya. Her gün değil de yani. Üç ay önce attığım videodan beri bayağıdır atmıyorum. Ölüm... Yok yok tamam hareket etmedik, hareket etmedik. Bak kafam hareket ediyor ama görünmüyor. Görünmüyor. Oğlum niye zıplıyorsunuz lan? Bir anda yürüyor da olsa bir de zıpladığın olsa ne olacak? Kameramı şu alta mı alsak ya? O zaman benim yürümeme engel oluyor ananı. O zaman da benim yürümeme engel oluyor. Dur şunu. Heh tamam bak böyle oldu. Ama, ama böyle de olmadı be. Kamera burada kaldı ama. Ama hiç ölmeyiz ya, sıkıntı yok. Burada tam göremiyorsunuz diye şey yaptım da. Ha, neden bu oyunda ölmeyiz ya? Ben bu oyunda hiç ölmem. Benim içecek. İçeceğim deme lan. Ama burada birisi ölmüş. sıfır altmış beş numara olmuş. Gelmeyeceğim ya. Onu. Abi şakaydı abi. Geleceğim geleceğim. Geleceğim. Woohoo man. Woohoo. Lan. Lan geçiyorum lan. Oğlum haydi lan. Lan. Aa. Aa. Niye vurdu lan beni? Aa. Canım çok acıdı. Oğlum bana niye vurdular? Aa. Ölüyorum anca yürüyorum. İnşallah full böyle kalmam. Bir bana istek atmış. Kabul ederim. Arkadaşlar bu arada adım benim. Hepsi küçük. Şuraya kameraya konuşayım. Şuraya konuşmuyorum. Arkadaşlar benim adım Roblox'ta. Size en son Roblox videosunda anlatmıştım nasıl gireceğinizi. Oğlum bak. Şey neydi lan?
Şey oluyordu değil mi? Bir dakika. O şey oluyor muydu? Benim canım Benim canım hala azdı ama. Aha lan yine geldi ya. Şu an bunda ölmeyeyim. Oğlum bu nasıl öldü? Koş. Adamın ölüsü orada. Kendimi koruyacağım. Kimseyi öldürmek istemiyorum. Kanka ben de öl öldürmek istemiyorum da. Şiddet. Anlamadım ya. Bazıları çok savaşmak istiyor var ya. Glassmaker'a vurmayın. Glassmaker'a vurmayın, hayır. O bizim olmazsa hepimiz geberip gideceğiz. Kamera bana bakıyor. Bakma. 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 Bakma lan. Bakma lan. Dur. Bir yapalım. Kamerayı full yaptık. Bakma. Oğlum, oğlum benim canım gitmiş lan. Herhalde orada darbeydim. Ya kameraya dans. Gelme lan. Gelme lan. Oğlum bak gelme. Seni bitiririm ha. Oğlum. Gelin lan, ben de geliyorum. Hayırdır birader. Oo, orada kavga var. Zaten lobideyiz. Abla ben bir kapıyı açabilir misiniz? Ben koş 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 koş. Neredeyim, şuradayım. Ha, tuvalete gitmeyeceğim, tuvalete gitmeyeceğim. Burası oradaymışım lan. Oğlum ben neredeyim? Ben nereye gidiyorum ya? Ya devam. Ben hep devama basıyorum. Ama gerçek hayatta olsaydı belki durdurmayı seçerdim. Bak durdurmayı seçenler gay abi. Durdurmayı seçenler gay. Hmm. Arkadaşlar tıraşım bence çok kötü olmadı mı? O zaman oldu, pardon. Bu ne? Bu ne lan? Heh tamam. Ben bu oyunda hiç ölmedim bu arada. İnşallah yine ölmem. Yani yine burada grup seçeceğiz şurada bir yerde. Ben ben açık maviye gireceğim kanka, geliyorum geliyorum geliyorum. Oğlum bak geçen biz dört kişiydik, beş kişi girdik bir anda. Oğlum birisi gelsin. Ay, bir kişi daha gelsin, bir kişi daha gelsin, bir kişi daha gelsin, bir kişi daha gelsin. Bir kişi daha gelsin. Lan son bir kişi daha. Son bir oyun daha. Son bir oyun daha, ben bundayım. Geçen de bunu seçmiştik. Bu kolay. Baya kolay hatta. Daha şey de seçebilirdim ya. Oğlum bak gördün mü, bak beş kişi olmuşuz. Hani şu kız geldi. İkinci sıradaki. Bu kim lan? O ne? No, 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 no. Benim hiç izlenmem var mı acaba videolarda ya? Süper. Ne yiyorsun derseniz. Hı. Kablo yiyorum. Şarjı yani. Göstereyim hatta. Görebilir misiniz? Görüyorsunuz.
Biz, bizim takımda bize ihanet eden yok. Hiç çarpı yok lan bizim takımda. İyi ki basmamışım ha. Ben zaten hep devam etmeye basıyorum. Git diyor. Neye gideyim am? Git, adam daha yapıyor. Bana geldi herhalde. Evet bana. Yok, bana gelmemiş. Bak ben üçüncüyü bu işte bu yüzden seçmiyorum. En zor oyun bu. Bu iş zor değil bu arada bak. Sadece çeviriyorsun. O kendi kendine atıyor galiba. Atıyor. Yok atmıyor belki de. Sadece çeviriyorsun o kadar. Bu tıraşım benim çok kötü oldu ya. Biliyorum. Keşke gözümü gösterse miydim ya? Arkadaşlar artık her videoda göstereyim mi? Ama geceleri çekersem ışık kapalı olacak. O yüzden tam göremezsiniz. Belki de sadece bunu görebilirsiniz. Şu ten rengini değil de bak simsiyah görebilirsiniz. Aha. Sadece böyle sarıyoruz. Ama biliyorum. Heh, evet sadece sarıp yok böyle atıyoruz biliyorum. Tamam hatırladım. Nasıl oldu lan? Oğlum düştü lan. Oğlum düştü ama. Bakın düştü benimki en sonda ama onun oldu. Kamera düşecek şimdi. Abi şöyle duramıyor musun sen? Düştü ama işte o yuvarlağı yaptı. Ben ne diyeyim ya bak. Şimdi yaparsa gösteririm bak. Bak şimdi şu üçgene dikkat edin. Bak, bak böyle yaptı. Geçen isyan mı başlatmıştık lan? Yok. Bu oyundan sonra o şey oyuna gelecek galiba. Bu üçüncü oyun şey değil miydi? Üçüncü oyun ip atlamaydı. Böyle öyle geldi. Dur şunlara bakalım. Lan ne yapıyor? Bir şey yazmış bu. Bak Glassmaker burada. Yaşa diyor. Yaşa. Yaşa. Bunların takımı Glassmaker devam etmeye ne bakıyorsun? Neyse yazmayacağım, yazmayacağım, yazmayacağım. Cam yapıcı şansı yüz yirmi dokuz. Kıh, ne am. Yazamadım ya. Ben hep böyle yapıyorum. A- anlamıyordur diye. Çünkü bu mallar anlamıyor. Otaku kardeş bırak. Bu otaku mu? Oğlum bak Glassmaker ölürse hepinizi bulurum bak. Ne kadar kaldı bir dakika. Tamam ya var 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 var. Ha, var var. Var.
Ya niye yapamıyorum? Bot musun bak? Geçen elle bize böyle birisi gelmişti. Böyle bir bakon galiba. Ama bakon olduğuna emin değilim. İki saat yapamıyor yapamıyor. Bir otuz saniye falan kala anca yaptı herhalde. Ne diyor la bu? Oyundan çık. E, çok havalı bir şey. Hatırladım. Git ya. Şuraya koysam olur mu? Böyle bak. Bak kamera koydukça. Bak kamera burada. Ben böyle mi oynayayım? Görmeniz için. Of osurdum ya, çok pis koktu ya. Arkadaşlar bu arada yanında hiç kimse yok. Arkama da bakabilirsiniz. Araya bakayım yani. Dur şuraya da bakayım. Nereye göstereyim? Bazen aha. Öldü mü lan? Hayır. Glassmaker öldü. Glassmaker öldü. Şaka yapıyorsunuz siz. Abi. İnşallah Robux vardır, geri dönmüş döner. Bak buradan gidelim abi. Ha bak kendimi görüyorum, tamam. Dur şimdi bir daha şey olacak, ben gideyim şöyle. Bakın ben gardiyan olabilirim aslında. Ama hiç frontman olmadım. Sorup ses geldiyse pardon. Of çok pis koktu anasını satayım. Bayılabilirim birazdan. Belki gece şurada uyuyamayacağım. Yer yatağında yatıyorum arkadaşlar. Yer yatağında yatanlar... Ya bir kırmızı gelecek ya. Kırmızı gelmezse bittim. Abi ya. Bismillah, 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 bismillah. Kamerayı şuraya bırak. Yes, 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 yes. Of. Tamam. Mavili olsam, şahman olsam var ya çok güzel olacak yani. Bu oyunun kuralları basittir. Mavi takım. Oh my god. Üf, çok boş yapıyor ya. Ben burada şey yapacağım. Arkadaşlar bakın şu Thanos'un hareket değil mi? Ama kılıç geldi. Bakın bu ses. Of çok güzel. Takım değiştirsem mi? Değiştirsem mi? Yedi mi? Yedi mi? Yedi mi? Neyse. Takım değiştir diyordu ama. Aha bak şahmak kim? Şahmak diyorum. Şahman kim? Şahman, şahman. Arkadaşlar ya kameramı kapatsam mı?
Neyse bak. Bu videoya on like gelsin. on like gelsin. Belki gösteririm hep. Neyse kapatalım. Kapattık. Tamam. Sumora Araboilla go go. Oğlum bu ip atlama oyununda söylemiyor muydu? Telefon öyle bir ısınmış ki elim yanıyor. Ev pat ne ev patlaması ya? O ne lan? Oğlum bu ne biçim koşuyor lan öyle? Obo, nasıl koşuyor oğlum? Go go sumora Kori kara boilla Go go sumora Kori kara boilla Go go sumora Kori kara boilla Go go sumora Kori kara boilla. Ama Şahman'ı öldürüyoruz, dur. Şahman'ı öldürüyoruz. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Yes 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 yes. Geçtim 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 geçtim. Yemin ederim geçtim. Yemin ederim geçtim. Dur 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 dur. Burada biri saklanmıyor. Geçtim, yes, tamam. Geçtim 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 geçtim. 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 Güvendeyim, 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 güvendeyim. Güvendeyim. Burası çıkış herhalde. Ya biz çıkmıyoruz ki oğlum. Bizim çıkmamıza gerek yok ama ben burada bekleyebilirim. Yok lan, burası çıkış. Hatta birisi kaçmış. Yuh. Şunu, şu ablayı görmek zorunda mıyım? İnşallah değilimdir. Neyse adam arayalım, biraz daha öldürelim. Ben şey oldum ya. yüz üçüncü sezondaki yüz yirmi dörtte yüz otuz üç oldum. Dur şunun arkasına gidelim. <laughs> Abi şaka. Senin silahın var. Yok. Niye bu oyunda yanında silah yok? Niye yok? He? Niye yok? Ne ya, bu değil. Ben kar kara ha. Kara kara çok çok çok. Birisi daha ölmüş. Şurada canı az. Aha. Oğlum bak bu kız fena koşuyor. Yemin ederim öyle bir koşuyor ki. Oha bak bak bak, görüyor musun? Gör, oha bak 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 bize yumruk atmıyor ki, hayırdır lan. Hayırdır oğlum.
Bır bır patapim pata pata patapim bır bır patapim pata pata patapim. Açmaya bile çalışma. Ya öldüremedim o kızı ya. Of, niye öldüremedim lan ben seni? Hı? Hı? Buradan sedek. Ah, ringa ringa ring yapıyorduk ya. Uf. Ringa ringa. on bir oyuncuyu ortadan şey olmuş. İp atlama oyunu mu ne? Şimdi bu sefer ne? Koş koş koş. Oyun tabii de sürdürmek istiyorum. Oğlum sürdürmeye basma lan. Beni de şöyle kararımı değiştir. Şaka. Şaka. Heh. Şaka şaka şaka. Tabii ki de şaka ya. Lütfen yapar mı? Yapmaz. Şaka yaparım. Şaka şaka şaka. Bak ben çok şakalar. Şaka yaparım. Oğlum bunlar geçiyor. Ben niye geçemiyorum? Ko ko sumora orikara poilla ko ko sumora orikara poilla. İp atlama oyununa gideceğiz bence. Ama bence. Bakın o, bak verdikleri saniyede gidemezseniz kendisi evet. Patlama oyununa geldik. Ko ko sumora orikara poilla ko ko sumora orikara poi. Oğlum herkes geçiyor, ben niye geçemiyorum? Allah da yakalanmadan köprüye geç. Oo, ben birinci pozisyondayım. Of, geçtik. Tamam. Oğlum cam kırıldı lan. Go go sumora. Ya. Bir daha canlandım. Bir daha canlandım. Bir daha canlandım. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim. Yemin ederim geldim. Oğlum para verdim geldim lan oyundaki parayı. Geldim. Yes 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 yes. Yes.
Geçtim. İnşallah bak en Aa, devam. Oha dur. Neyse. Abi geç. Dördüncü oyun o şeyden atla. Ya ben niye geçemiyorum yine, bak çıldıracağım, ben de sonu açılıyor. Oğlum ben niye koşma açık değil kapalı? Ya bana niye silah tutuyorsun oğlum? Lan. İşte sonradan geliyor ben. İnternet çekmiyor ya. Nerede oğlum oyun, sabahtan beri yürüyorum. Hangi oyun bu? Glass ne lan? Glass ne? Ya Allah. Bizim şey öldü ki. Ben yapmam. Yapmam ben. Yapmam ben. Yapmam ben. Atlamam ki. Asla atlamam aga. Gelin de atlatın aga. Gelin de atlatın, ben atlamam. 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 Lan. Lan. Yemin et. Seni bitirdiğim var ya bak. İnternet yüzünden öldüm ya. Ama öbürleri hep oraya atladı. Ya of ya. O zaman şeye geçelim. Başka bir oyuna bakayım ben. Gok gok smora borikara boyella gok gok smora borikara boyella. La oğlum ben durdurmayı unutmuşum. Neyse ya, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, başka oyun bulamam bence ben. Bay bay.